Ve ben sözlerimi tamamlarken sevgili Ayşe eşinin, değerli Adnan Yücel'in şiirinden bahsetti. Ben de kendisini burada anmadan geçmek istemiyorum. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Bin kez budadılar körpe dallarımızı, bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz, yine meyvedeyiz. Ve yine çiçekte olacağız, yine meyvede olacağız. Mücadelemiz mutlaka kazanacak. Yemişleri, meyveleri, doğanın renklerini hiç kimse ortadan kaldıramaz. En zalim iktidarlar, en otoriterler, en zalimler bile doğanın o güzelim rengarenk varoluşunu, o doğanın kendini yeniden yaratışını nasıl ortadan kaldıramadıysa bizlerin de mücadelesini 80 darbesi döneminde nasıl aynı şekilde bizi kırpamadılar ve bizi yok edemedilerse biz yine çiçekte olacağız ve yine meyvede olacağız hep beraber. Başaracağız, mutlaka başaracağız. Yeter ki örgütlenelim, yeter ki dayanışalım, yeter ki el ele verelim, yeter ki doğanın o güzel kokan kokularını hep birlikte teneffüs etmeyi başaralım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Değerli arkadaşlar.